Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Basketbol Ligi çeyrek final karşılaşmalarında Dolomiti Energia Trento ile Milano karşı karşıya geliyor. İlk karşılaşmayı 104-93 kazanan Milano deplasmanda da kazanıp yarı finale yükselmek istiyor ve zorlanacaklarını düşünmüyorum. İlk karşılaşmada direnç gösteren Dolomiti Energia Trento yine de eli boş ayrılmıştı. Bu karşılaşmada da işleri zor olacak, ayrıca tempolu bir maç olur. 160, 500 1.48 21-45.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.